Evet değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Güzel bir fonksiyon türev karışımı bir soruyla karşı karşıyayız. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Fx uygun koşullar altında olmak üzere fx fonksiyonu şekildeki bize veriliyor. Fonksiyonu veriliyor. F'in türevinde üç bölü f'in türevinde eksi üç ifadesinin değerindir. Ben bu soruyu gördüğümde arkadaşlar üç saniyede çözebiliyorum. Size de üç saniyede çözebilme yeteneğini kazandıracağım. Şimdi burada öğrenciler bu soruyla karşılaştığı zaman derece sınıflarında bunu sorarım özellikle. Kaçtır dedim? Hemen ifade iki tarafta da x var. Bölümün türevine giderler. Arkadaşlar eğer ki bölümün türevine gidersen sorudan çıkamazsın. Çok çok zor bir hale gelir. Çözersin ama inanılmaz uzun bir zamanını alır. Burada daha başka bir bakış açısı yapmamız lazım. Şimdi türevde integralde bu tarz zor işlemler, işlemler zorlaşıyorsa soruyu yazan kişi bizden daha farklı bir şey görmemizi istiyordur. Şimdi fonksiyonun biz gelin tek mi çift mi olduğuna bakalım. X yerine eksi x yazalım. Eksi x yazarsak eksi x'in bin dokuz yüz kuvveti eksi x üzeri bin dokuz yüz üç oldu. Şurası da eksi x yazarsak eksi x üzeri bin dokuz yüz dokuz bölü paydadakilerin üstleri çift sayı olduğu için değişmedi. bin dokuz yüz altı bölü x üzeri bin dokuz yüz sekiz oldu. Peki yukarıyı eksi parantezine aldık ve şurası ne oldu bizim için? X üzeri bin dokuz yüz üç artı x üzeri bin dokuz yüz dokuz bölü paydamızı da aynen yazdık. bin dokuz yüz altı artı x üzeri bin dokuz yüz sekiz yazdık. Peki bir şey dikkat ettiniz mi? Bizim bulduğumuz f eksi x'imiz bir önceki fx'in nesi arkadaşlar? Zıt işaretlisi. Yani o zaman eksilisi. O zaman biz ne yorumda bulunuruz? Bizim için fx'imiz nasıl bir fonksiyon arkadaşlar? Tek bir fonksiyon. Tamam. Bunu yakaladık. Sorudaki en güzel yeri yakaladık. Devam edelim. O zaman soruyu daha da kolaylaştıralım. Bütün tek fonksiyonlara hitap edecek en basit aklımıza ilk gelen tek fonksiyon fx eşittir x küpü düşünebiliriz. X küpü düşünüyoruz. Türevini alalım. F'in türevinde x'imiz ne geldi bizim için arkadaşlar? üç x kare geldi. Peki ben bunun türevinde türevinde üç t yazsam, eksi üç t yazsam benim için üç yazarsam dokuz, üç ile çarptım yirmi yedi. Eksi üç yazsam da yirmi yedi geldi. yirmi yedi bölü yirmi yediden ne geldi? bir geldi. Öyleyse tahtaya yazdığımız sorunun da cevabının arkadaşlar kaç olması lazım? bir olması lazım. Buradaki önemli püf nokta sorunun tek fonksiyon olduğunu görmek. Tek fonksiyon türevini aldığımız zaman birbirine simetrik sayılar verilmiş. Bakın simetrikten kastım işaretçe simetrik. E, sayı sıfıra göre üç ve eksi üçü yazdığımız zaman cevabımız nereye gidiyor? bire gidiyor. Peki böyle bir soruyla integral sorusuna karşılama, karşılaşamaz mıydık? Karşılaşabilirdik. Neydi? Bizim bir kuralımız vardı, hatırlayalım. Eğer ki aynı ifadenin başına sınırlar simetrikken mesela şurası eksi altıdan altıya doğru gitsin. Yine tek bir fonksiyon verdi. Böyle bir şeyle mesela değişken değiştirmeye çalışabilirsiniz. İşte bir takım işlemler yapabilirsiniz. Burada da sınırlar simetrikken fonksiyonun eğer ki sayılar çok büyükse, üstler büyükse soruyu yazan kişi bizden başka bir bakış açısı ile soruya bakmamızı istiyordur. Sınırlar simetrikken bilgimiz neydi integralde? Ee, sınırlar simetrikken fonksiyon tek bir fonksiyonsa sıfıra gidiyordu. Yine aynı şekilde burası da bunda sorumuzun cevabı ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Yani matematikte işlemlerin zora gittiğini gördüğümüz anda ayağımızı gazdan çekeceğiz. Fonksiyonun çeşidini anlamaya çalışalım. Tek fonksiyon mu, çift fonksiyon mu? Bunlar arasında bir ilişki kurmaya çalışalım. Orijine göre simetrik mi, grafikler verilirse bunları yakalayıp soruyu çözmemiz lazım arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, başarılar.